Şu anda Edirne'deyiz ve ikinci Beyazıt Külliyesi'nin önündeyiz. Aşçı Yahya Baba Hazretleri aşçı olmasının haricinde kendisi efendim aynı zamanda Allah dostu bir mübarek zattır. Onun ihtisası pilavmış efendim. Kalanları da geliyor Tunca Nehri'ne atıyor. Mevzu ikinci Beyazıt Han'ın yani padişahın kulağına gidiyor. Pirinçleri dökecekken ikinci Beyazıt Han yanındaki adamlarla birlikte ortaya çıkıyor. Bu günah değil midir diye kendisine söylüyor efendim. Ve efendim o anda işte inanılmaz bir şey oluyor. Allah Teala'nın hikmeti, o mübarek zatın kerameti ortaya çıkıyor. Recep Enis Dede'nin kabrinin önündeyiz. Edirne Mevlevihanesi olarak da geçiyor. Çok mübarek bir zattır. Mevlevi yolundandır kendisi. Hasan Sezai Hazretlerine bir dönem şeyhlik yapmış. Neşati Süleyman Dede'nin sohbetlerinde bulundu. Onun vefatından sonra yerine Muhammed Arif Dede geçiyor efendim. Bu mübarek zat vefat edince Recep Enis Dede'ye Edirne Mevlevihanesi şeyhliği veriliyor. Binlerce insanın saadete kavuşmasına da vesile olmuştur. dördüncü Mehmet, Sultan ikinci. Süleyman, Sultan ikinci. Ahmet, Sultan ikinci. Mustafa ve Sultan üçüncü. Ahmet gibi beş tane padişah onun sohbetlerine katılmış, sohbetlerinden istifade etmiş ve feyiz almış. Sezai Efendi kerametleriyle o meclise Recep Enis Dede'nin gelmekte olduğunu işaret eder. Yani Recep ayı gelince acayip şeyler görülür dedi. O zamanki Mevlevilikle günümüzdekilerin uzaktan yakından alakası yok. Değerli dostlar, ben Mehmet Fatih Oruç. Ahmet Faruk Dalan'la birlikte geçmişe açılan pencere programıyla sizlere efendim gittiğimiz beldelerdeki e, zengin yeraltı kaynaklarını, manevi sultanları anlatmaya devam ediyoruz. Şu an neredeyiz efendim? Şu an Edirne'deyiz ve Edirne'de Recep Enis Dede'nin kabrinin önündeyiz. Ayrıca burası efendim Edirne Mevlevihanesi olarak da geçiyor. Burada kendisi Mevlevidir efendim. Onun e, türbesi var. Onu ziyaret edeceğiz ve onun hayatını sizlere nakletmeye çalışacağız. Şimdi içeri doğru geçelim ve efendim hayatını sizlere nakletmeye başlayalım. Hadi buyurun.
Evet efendim, şu anda Edirne'nin tepelerinden bir tanesindeyiz. Hemen sağ tarafımda Ahmet Faruk gösterirse Selimiye Camii'ni göreceksiniz. Şu anda tadilatta, maalesef o sebeple içeri giremiyoruz. İnşallah bir sonraki ziyaretlerimizde onu orayı da görürüz, ziyaret ederiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz camide efendim ikinci Murat Camii, Muradiye Camii diye geçiyor. Aynı zamanda burada külliye, dergah ve efendim hemen yakınında da Edirne Mevlevi Hanesi bulunuyor. Kapının girişinde de, yani caminin girişinde de bahsettiğimiz gibi efendim biz buraya hemen bu yan tarafında bulunan Recep Enis Dede'yi e, anlatmaya geldik. Çok mübarek bir zattır. Mevlevi yolundandır kendisi. Hasan Sezai Hazretlerine bir dönem e, şeyhlik yapmış, hocalık yapmıştır kendisi ve İstanbul'da da e, Mevlevi yolunda kendisi eğitim almıştır, ders almıştır. Burası aynı zamanda efendim çoğunluğu Mevlevi dervişleri. Zaten Recep Deniz Dede, Enis Dede ve arkadaşları olarak geçmektedir. Muradiye dergahının şeyhidir Recep Enis Dede. Efendim son asır Mevlevi şeyhleri arasında en çok talebesi ve müntesibi, bağlıları olan bir zattır. Ahaliden pek çok kimse ona tabi olduğu gibi beş padişah, otuz iki vezir, pek çok müderris devrinin alimlerinden, meşhur alimler İsmail Asım Efendi, meşhur şairlerden Ragıp Paşa gibi deha simalar ve devletin ileri gelenlerinden pek çok kimse ondan feyz almış, sohbetlerinden istifade etmiştir. Hem tahsiline Edirne'de başlamış, yani memleketi zaten burası. Meşhur ve faziletli alimlerin ders ve sohbetlerinde bulunmuş. Sonra İstanbul'a gidip İstanbul'daki Yenikapı Mevlevihanesi Şeyh Ahmet Dede'ye talebe olmuş ve bu hocasının derslerinde ve sohbetlerinde bulunup Mevlevi yolunda yetişmiştir. Biraz önce söylediğimiz gibi bir müddet Kasımpaşa Mevlevihanesi'nde de kaldıktan sonra efendim Edirne Mevlevihanesi Şeyhi Neşati Süleyman Dede'nin sohbetlerinde bulundu. Onun vefatından sonra yerine Muhammed Arif Dede geçiyor efendim. Tabi bu e, mübarek zat vefat edince efendim e, Recep Enis Dede'ye Edirne Mevlevihanesi şeyhliği veriliyor ve bu vazifeye geçmiş oluyor. Efendim tas tamam elli iki sene bu hizmeti yapıp insanlara İslamiyet'i, ehli sünnet vel cemaat itikadını anlatmış ve insanları doğru yola, Eshab Peygamber Efendimizin ve Eshab-ı Kiram Efendilerimizin yoluna davet etmiştir efendim. Başta meşhur kimseler olmak üzere binlerce insanın saadete kavuşmasına da vesile olmuştur. Efendim Osmanlı Sultan dedik ya, beş tane padişah dedik başında. Bunların içerisinde dördüncü Mehmet, Sultan ikinci Süleyman, Sultan ikinci Ahmet, Sultan ikinci Mustafa ve Sultan üçüncü Ahmet gibi beş tane padişah onun sohbetlerine katılmış, sohbetlerinden istifade etmiş ve feyz almışlardır.
Ee, başta da bahsetmiştik, Gülşeni yolunun meşhur şeyhi Seza Hasan Sezai Hazretleri de önceleri Recep Enis Dede'nin sohbetlerinde bulunmuş, daha sonra Gülşeni yolunda yükselmiştir. Recep Enis Dede ile dostlukları ve sohbetleri ömür boyu devam etmiş ve çok hoş sohbetleri olmuştur ve hatta bu sohbetleri bir kitap halinde toplanmıştır. Şimdi efendim Recep Enis Dede ile Hasan Sezai Hazretleri'nin arasındaki bir e, kıssa var. E, yani mübareğin bir kerameti var. Onu da anlatalım. Sonra bölümümüzü noktalayacağız. Efendim bir gece Şeyh Hasan Sezai Hazretleri ve diğer şeyhler bir mecliste sohbet ediyorlardı. Sezai Efendi kerametleriyle o, meclis, o meclise Recep Enis Dede'nin gelmekte olduğunu işaret eder. Şeyh Ekber Muhittin Arabi Hazretleri İza ce'er Recep tul Recep, yani Recep ayı gelince acayip şeyler görülür dedi. Ve efendim e, mecliste bulunanlar bu sözüne birbirlerine bakışırken Recep Enis Dede içeriye giriverir. Şeyh Ekber Kuddise Sirruhul Enver diyerek minder üzerine oturur. Orada bulunan her iki zatın üstün halleri ve kerametleri karşısında hayrette kalıp onlara muhabbet besler etrafındakiler. Dediğimiz gibi efendim bu aralarındaki yapmış olduğu konuşmalar, sohbetler, muhabbetler e, sıkça olurmuş, sıkça görüşürlermiş ve neticede bu kitap haline de getirilmiş. Efendim Recep Enis Dede'de tabii e, şunları karıştırmamak lazım. Günümüzdeki hani Mevlevilik diyoruz, Mevlevi haneler diyoruz. E, o zamanki Mevlevilikle, Mevlevi hanelerle, Mevlevi şeyhleriyle günümüzdekilerin uzaktan yakından alakası yok. Bir kere bunu bilmemiz şart efendim. Çünkü efendim Hazreti Mevlana dönmemiştir. E, ve dönmeyle alakalı hiçbir şeyi yoktur. Raks etmesi, bununla ilgili işte e, müzik dinlemesi, müzik çalması, ney çalması, bunlarla ilgili efendim hiçbir bilgi, hiçbir belge yoktur. Bunlar daha sonra başka başka sebeplerle başka birilerinin araya girmesiyle oluşturulmuş şeylerdir. Bunları karıştırmayalım. Yani Mevlevi şeyhi veya Mevlevi hane, Mevlevi yolu dediğimiz şeyler Ehli sünnet vel cemaat yoludur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Eshab-ı Kiram'ın yolunu bizlere nakleden kişilerdir. E, fakat günümüzdeki Mevlevilik ve Mevlevi hanelik, Mevlevi şeyhliği bunlardan tamamen ayrıdır. Farklı bir yöne gitmişlerdir. Tekrar ediyoruz. Hazreti Mevlana efendim dönmemiştir, raks etmemiştir, müzikte çalmamıştır. Burası çok mühimdir. Bunu da unutmamak lazım. Ee, efendim bizler bu geçmişe açılan pencere programıyla bunları sizlere nakletmeye, e, doğru bilinenleri, yan, doğru bilinen yanlışları sizlere aktarmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ahmet Faruk Dalan ile birlikte Efendim sloganımız belli. Biz sizlere zengin yeraltı kaynaklarımızı, manevi sultanlarımızı gittiğimiz beldelerde anlatmaya çalışıyoruz. Efendim bu bölümlükte bu kadar diyoruz. Recep Enis Dede'nin hayatını sizlerle paylaştık. Efendim mutlaka buralara gelin, ziyaret edin ki sahip çıkıldığını bilsinler. Geldiğinizde bizlere de dua etmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerden istirham ediyoruz efendim. Başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.